Bu da B M W'nin E-Drive'ı. Bu da bisikleti, Verespitleri. Bu yüz kilometre gidiyormuş Serdar abimiz dedi. Ben de inandım hemen. E-Drive elektrikli. Kaç liraymış fiyatı? üç bin beş yüz euro. Yani bayağı bir şeyleri var. Çantı ne güzel bir şey lan. Abo, hafif lan, karbon mu ne? Burada aküsü. Burada frenleri, disk misk. Yani şu elektrikli Verespit yüz kilometre aküyü doldurmadan gidiyor. Ne güzel değil mi? Beleşe git. Gelince pürüze tak olsun, yarın yine git yüz kilometre daha. Hiç pedal çevirmeden. İyiymiş. Yeter galiba. Bu da B M W'nin elektriklisi X. X değil lan bu. <laughs> Alra şey. E'ymiş. E-Drive. Ciao. Şimdi öbürlerine bakalım. Serdar'ın yediği almaya geldik. Hazırladılar. Götüreceğiz şimdi. Benim arada da bir çanta alsam mı ki? Yok lan git, bu nasıl çanta böyle? Ben bir kahve alayım kendime. Neyse burada arabalardan şimdi bakamayacağız. Bu ne kadar yine dizmişler arabaları böyle. Kimse uyumuyor. Gözlerini açık hepsinde. <laughs> Bu ne lan? İkilik kapriyo da çıkmış arkadaş. Neyse yeter. Önce bir kahve içeyim. Ciao bella.